Rüyalarımızda hıçkıra hıçkıra ağlamak, gözyaşlarımızın sel olması. Bu rüya, çoğu zaman bastırılmış duyguların, stresin, yas sürecinin ya da duygusal bir arınmanın bir yansımasıdır. Ağlamak, uyandığımızda bile üzerimizde bir rahatlama ya da hüzün bırakabilir. Peki, rüyanızda ağlamak ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu yoğun duygusal deneyimin ardındaki anlamları nasıl yorumlar? Gelin bu gözyaşlarının sır perdesini aralayalım. İslam rüya tabirlerinde ağlamak, genellikle ferahlık, sevinç, sıkıntıların gitmesi, günahlardan arınma veya Allah'a yönelişle ilişkilendirilir. Eğer rüyada sessizce ve içten ağlanıyorsa, bu genellikle sıkıntıların giderileceğine, rahatlığa kavuşulacağına ve hayırlı haberlere işaret eder. Ancak çığlık atarak veya dövünerek ağlamak, gerçek hayatta bir musibetin, üzüntünün veya bir felaketin habercisi olabilir. Kur'an okurken veya Allah'ı anarken ağlamak, manevi yükseliş ve günahlardan tevbe etmeye delalet eder. Tasavvufta ağlamak, genellikle ilahi aşktan kaynaklanan özlem, kalbin pasının silinmesi, günahlardan tevbe etme, manevi arınma veya ilahi huzurda acizliğini idrak etmeyle ilişkilendirilir. Ağlamak, salikin yani müridin nefsini terbiye etme ve hakikate ulaşma yolunda ilerlerken, dünyevi bağlardan kurtuluşun getirdiği bir hüzün ve aynı zamanda ilahi aşka duyulan derin özlemin bir tezahürüdür. Gözyaşları, kalbin tasfiyesini ve ruhsal temizlenmeyi simgeler. Buraya, müminin manevi yolculuğunda ilerlediğine, ilahi lütuflara nail olduğuna ve içsel bir arınma yaşadığına dair bir mesajdır. Hint felsefesinde ağlamak, genellikle duygusal arınma, karmik yüklerin temizlenmesi, bastırılmış duyguların serbest bırakılması veya bir dönemin sonu ve yeni bir başlangıçla ilişkilendirilir. Bu rüya, kişinin içsel sıkıntılarını, stresini veya geçmişten gelen travmaları serbest bıraktığını gösterebilir. Gözyaşları, duygusal bir boşalım ve şifa sürecini simgeler. Aynı zamanda kişinin yaşamında bir dönüşüm geçirdiğini ve duygusal olarak daha sağlıklı bir duruma geldiğini de ifade edebilir. Bu rüya, kişinin duygusal dengeyi bulma ve içsel huzuru yeniden sağlama ihtiyacını vurgular. Antik Mısır'da ağlamak ve yas tutmak, özellikle ölüm ve geçiş ritüellerinde önemliydi. Rüyada ağlamak genellikle bir kaybın kabulü, duygusal arınma, ilahi bir mesaj veya bir felaketin habercisiyle ilişkilendirilebilirdi. Firavunlar için bu tür rüyalar, ilahi gazabın bir yansıması veya krallıklarında bir üzüntünün yaşanacağına dair bir uyarı olabilirdi.
Halk içinse bir hastalığın sonu, bir zorluğun bitimi veya önemli bir olayın habercisi olarak yorumlanabilirdi. Bu rüya kişiyi tanrılara adak sunmaya ve yaşamın akışına uyum sağlamaya teşvik ederdi. Batı rüya tabirlerinde ağlamak, oldukça yaygın bir rüyadır ve genellikle bastırılmış duyguların dışa vurumu, stres, yas süreci, üzüntü, arınma veya duygusal bir rahatlamayla ilişkilendirilir. Freud'a göre ağlamak, bastırılmış travmaların veya çözülmemiş duygusal çatışmaların bir yansıması olabilir. Jung ise ağlamayı bilinç dışının arketipler bir deneyimi, ruhsal bir arınma veya duygusal bütünleşme olarak yorumlar. Modern psikolojide bu rüya, genellikle kişinin gerçek hayatta yaşadığı bir sıkıntıyı, üzüntüyü veya stresi serbest bırakma ihtiyacını gösterir. Ağlamak, duygusal olarak iyileşme ve kabullenme sürecinin bir parçası olabilir. Asya kültürlerinde ağlamak, genellikle duygusal ifade, yas süreci ve karmik arınmayla bağlantılıdır. Çin'de ağlamak genellikle bir dönemin sonu, yeni bir başlangıç, duygusal bir boşalım veya bir sorunun çözümü anlamına gelebilir. Japonya'da ise kişinin içsel bir çatışmayla yüzleştiğini, duygusal bir yükü veya kabul sürecini yansıtabilir. Budist felsefesinde ağlamak, dukkhadan kurtulma yolunda bir ilerleme, dünyevi bağlardan arınma veya şefkatin bir ifadesi olarak görülebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde bu tür rüyalar, kişinin içsel stresini, tamamlanmamış duygusal bağlarını ve yaşamındaki denge arayışını vurgular. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi rüyalar sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Her bir rüya, kendi içsel dünyamıza tuttuğumuz bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi keşfetmek için bir davet olabilir. Unutmayın ki bu yorumlar, farklı kültürler ve inançların birikiminden süzülmüş, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorumu ancak Allah bilir. Rüyalarınızın size yol göstermesi ve içsel huzur bulmanıza yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.